İçin geliştirilme safhasında olan aşıda istismar durumu söz konusu sevgili seyirciler. Bazı merkezlerin henüz kullanılmaya başlanmamış aşı konusunda hastalara gereksiz ümit verdiği belirtiliyor. Hastaların bu konuda dikkatli olmaları istendi.
Türkiye'de ve dünyada beyin tümörleri yaygın görülüyor. Yaş, cinsiyet, ırk ayırt etmeksizin görülen tümörlerin tedavisi için çok sayıda araştırma yürütülüyor.
Çok hızlı gelişen bir bilim dalındayız. Tabii ki bu hız gelişiminde bir sürü şey değişiyor. Tedavi şekilleri değişiyor, ameliyat şekilleri değişiyor, bizim kafamız değişiyor. Biz de buna yetişmeye çalışıyoruz.
Öyle ki beyin tümörlerinde tedavi yaklaşımı her gün farklı bir bakış açısı kazanabiliyor.
Değişik metotlar geliştiriliyor. Özetle tıp teknoloji geliştikçe, bir bilgisayar teknolojisi geliştikçe biz de ona paralel gitmeye çalışıyoruz.
Beyin tümöründe umutla beklenen tedavi şekillerinden biri de aşı. Henüz kullanımda olmayan aşının belli merkezlerde hastalara uygulandığı belirtiliyor.
Ama bu aşılar henüz Duke Üniversitesi'nde var. Bir sürü henüz böyle rutine girmiş durumu yok. Faydalılığı kişiye göre, kişinin genetik yapısına göre tartışılır. Ama maalesef Avrupa'da bir merkez var. Burada da uzantıları var. Hatta tıbbın dışında kişiler bu aşıyla ilgileniyorlar ve kişilere ümit veriyorlar. En kötü şey iyi niyet artı bilgisizliktir.
Hasta ve hasta yakınlarının bu konuda dikkatli olmaları istendi.
İyi niyet ve bilgisizlik faydadan çok zarar verir. Artı kötü niyet var bir de. Ticari. Yani bunları ayırt etmek lazım. Ben tamamen aşının karşısındayım demiyorum. Henüz aşama safhasındayız diyorum. Rutine girmemiş olayları hastalara veya hasta yakınlarına vererek karşılanamayacak bir ümite kaptırmak bana etik gelmiyor.